Merhaba sevgili Aslan Burcu yol arkadaşlarım. İşte geldik sizin 25-31 Temmuz haftası tarot okumanıza. Üstelik bu hafta 28 Temmuz'da sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. 12 burca da güzellikler, güzel başlangıçlar, mutluluklar getirsin dilerim ki. Hadi ne duruyoruz, başlayalım. Sevgili kartlarım, lütfen söyler misin Aslan Burcu yol arkadaşlarımı bu hafta 25-31 Temmuz haftasında nasıl enerjiler bekliyor? Bize yol gösterir misin lütfen? Bu hafta içerisinde bir şeyler yaparken bazı engellere takılacak olabilirsiniz. Bazı fikirler sizi bir şeylerden alıkoyacak olabilir. Ama ilerlemenize engel değil. Sadece anlık olarak belki sizi biraz yavaşlatacak, belki çok hafif zaman kaybetmenize sebep olacak, belki çok hafif bir aklınızı karıştıracak ama sonuca ulaşmanızda engel teşkil etmeyecek gibi duruyor. Kartların durumlarından öyle hissettim. Ve ilk kartımızla başlıyorum. Oo. Biraz sıkıntılı enerjiler var sevgili aslanlar. Bir müddettir içinizi karartan, aklınızı karartan, hayatınızı adeta kabusa çeviren, gece uykusuzlukları mı yaşıyorsunuz? Vicdan azapları mı yaşıyorsunuz? Keşkeler, keşkeler, keşkeler içinde mi boğuldunuz? Yani keşke bu böyle olmasaydı, keşke şu kararı vermeseydim, keşke onu bırakmasaydım, keşke bu işten ayrılmasaydım pişmanlığımı yaşıyorsunuz. Merak etmeyin. Artık gecenin en karanlık zamanı sanki. Gündüz olacak, güneş doğacak. Çünkü sonlara gelmişsiniz artık. Yani bitmeye ramak kalmış. Böyle enerjiler sanki mevcut gibi duruyor. Hemen ikinci kartımıza başlıyoruz. Açıyoruz yani. Evet.
Bu durumdan çıkmanız için bir konuda karar vermeniz gerekecek olabilir. Kesin, net, biraz keskin, biraz soğuk, duygulardan tamamen uzakta, net bir karar, net bir tercih yapmanız gerekebilir sevgili aslanlar. Yahut da bu durumdan aklınızla vereceğiniz, duyguları karıştırmadan aklınızı kullanarak tamamen akıl yoluyla vereceğiniz bir kararla ya da bir girişimle şu halden kurtulma durumunuz söz konusu olacak. Ve bir şeyleri biraz kırgın, belki biraz üzgün, belki yüreğiniz buruk ama daha iyisini hedefleyerek, daha huzurlusunu hedefleyerek, sizin için daha iyi olacağını düşündüğünüz bir geride bırakıp başka yöne gidiş söz konusu. Şimdi bu kartı da görünce acaba dedim. Bir müddettir size sıkıntılar yaşatan bir ilişki mi yaşıyorsunuz? Ve onu bırakıp bırakmamak, ayrılıp ayrılmamak, kalmak ya da terk etmek, seviyor muyum, sevmiyor muyum? Onunla götürebilir miyim, götüremez miyim? İkilemleri yaşıyor olabilirsiniz. Bir karar verme zorunda kendinizi hissediyor olabilirsiniz. Kendiniz için en doğru karara ulaşmaya, belki bir mucize olmasını bekliyor olabilirsiniz. Çünkü gözleriniz kapalı. Bir yardım gelse, ilahi bir işaret gelse, hay Allah en doğru kararı bana verdirse, bu işaretle, bu yardımla, bu yönlendirmeyle ben bu durumdan, bu çıkmaz gibi görünen, beni üzüntülere gark eden, sıkıntılara gark eden, ümitsizliklere gark eden durumdan bir kurtulsam diye düşündüğünüz, belki bunun için dualar ettiğiniz, uyanıp uyanıp ağladığınız haller, vaziyetler, durumlar varsa eğer, belki bu yeni ayla birlikte, evet, bu haftayla birlikte, evet, ya o yardımı alacak, ya o kararı verecek, ya o başlangıcı yapacak ya da o ilk adımı atacaksınız gibi duruyor. Kartlarımız öyle söylüyor. Elbette gönlünüz biraz kırgın olabilir. Biraz üzgün olabilirsiniz. Biraz buruk olabilirsiniz. Ancak daha iyisi için bu kararı verdiğinizi, Kendinizi daha iyi, daha düzgün, daha dingin, daha huzurlu, daha sevgi dolu hissedeceğinizi bileceksiniz. Ve bunun verdiği huzurla, mutlulukla, sevinçle, coşkuyla bazı şeyleri geride bırakacak olabilirsiniz. Ve bu kararı verirken birilerinden yardım da alacak veya bir yönlendirme de alacak, bir rehberlik de alacak olabilirsiniz. Bu bir maddi sıkıntı da olabilir sevgili dostlarım. Sadece gönül ilişkisi olarak almayın lütfen. Bir maddi sıkıntıdan, bir maddi çıkmazdan, bir borç yükünden, bir size manevi baskı yapan bir iş yerinden, bir iş yükünü kaldıramadığınız, artık götüremediğiniz bir işten, bir girişimden, ilerletemediğiniz bir girişimden de bahsediyor olabiliriz. Lütfen siz kartların anlamlarını mümkün olduğunca çeşitlendirmeye ve aralarındaki ilişkiyi mümkün olduğunca bütünleştirip aktarmaya gayret ediyorum. Ancak kombinasyonlar o kadar fazla ki ve herkese uyması mümkün değil. Dolayısıyla sizden ricam, siz kendi yolunuza, kendi hayatınıza göre kartların anlamlarını ve kombinasyonlarını alıp birleştirmeniz. Kupa Kraliçesi. Bu yolda size yardım edecek olan kişi su grubundan bir kişi olabilir. Yani sizin grubunuzdan yengeç, akrep, balık. Bu gruplardan bir kişi olabilir. Bu grupları haritasında evlerinde taşıyor olabilir ağırlıklı olarak. Yahut da karakter özelliği olarak su elementinin karakter özelliklerini taşıyor olabilir. Yani nedir? Duygusal, sezgisel, biraz gizemli, çok fazla konuşmayan, çok korumacı, aşırı derecede korumacı, koruyan, kollayan, seven, besleyen, büyüten, şefkat gösteren, merhamet gösteren bir kişi olabilir bu. Bu yardımı böyle bir kişiden, böyle bir dişil enerjiden alacak olabilirsiniz. Dişil enerji olarak adlandırmayacaksak da su gruplarından bir destek görecek olabilirsiniz. Mesela ekonomik bir sıkıntıdır, kapital bulmakta zorlanıyorsunuzdur, borçlarınız vardır, size yardımcı olacak bir tanıdığınız vardır su grubundan. Size borç para verecektir.
Yahut da bankadan alacağınız kredi için size destek olacak, kefil olacak kişi su grubundandır. Ya da belki sezgilerinize sadece güvenerek, iç dünyanıza dönerek benim kalbim ne istiyor, benim ruhum ne istiyor deyip bu son kararı verecek olabilirsiniz. Çünkü burada mantıklı bir karar verme niyetindesiniz görünüyor. Öyle bir karar verme arzusundasınız ama belki duygularınıza sırt çevirmek, onları yok varsaymak aslında çözüm değil. Belki de duyguları dikkate almak, duyguların göstereceği yolda gitmek sizin için daha hayırlı. Başka neler söyleyebiliriz sevgili dostlarım? Yaratıcı, Kupa Kraliçesi yaratıcıdır. Belki yeteneklerinizi körelttiğini düşündüğünüz ve artık gerçekten yürütmekte zorlandığınız, size hiçbir şey katmadığını düşündüğünüz, hatta hayatınızı yavanlaştırdığını düşündüğünüz bir işten ayrılma kararı verecek olabilirsiniz. Ve daha sanatsal ağırlıklı, sanatsal yeteneklerinizi ortaya çıkaracak bir işe başlangıç yapacak olabilirsiniz. Ne demek istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi sizler lütfen kendi durumlarınıza göre seçenekleri ve olayları yorumlayın. Şimdi ipucu kartlarımızdan hemen bir tane alalım. Bakalım o ne diyor? Sevgili dostlarım, bu arada ipucu kartlarını kararken kılıç altılısı bize fiili olarak reel anlamda da bir yolculuktan bahsediyor olabilir. Yani belki bir bu kararı verdikten sonra belki bir deniz yolculuğu, deniz aşırı bir yolculuk yapacak ve bu kişiye ulaşacaksınız. Ya da bu yolculuk sonrasında böyle bir kişiyle tanışacaksınız. Ya da bu kişi bir yol yaparak size ulaşacak ve destek çıkacak. Bunları lütfen siz mümkün olduğunca kendi durumunuza uyarlamaya çalışın. Bakalım ipucu kartlarımız ne diyor? Kelebek. Evet. Yenilenme ve özgürleşme zamanı. Enerjiler yine kendini buldu ve bütünlüğü sağladı. Demek vereceğiniz karar özgürleşme yolunda bir karar. Üzerinizde baskı yapan, durumlar varsa eğer ve ikilemler yaşıyorsanız eğer, karar vermekte zorlanıyorsanız, gitmek mi, kalmak mı, devam etmek mi, bitirmek mi, sevmek mi, terk etmek mi, çalışmak mı, ayrılmak mı gibi ikilemleriniz varsa zaman artık hem korkularınızdan, hem endişelerinizden, hem bu uykusuz gecelerden, bu baskılardan, bu üzerinize kara basan gibi çöken endişelerden, düşüncelerden, keşkelerden kurtulma zamanı. Zaman yenilenme, karşı kıyıya ulaşma zamanı. Bir düzen kartı geldi. Bu bir şeyler söylemek istediği için onu açmak istiyorum. Düzen, takıntı, saplantı. Belki belli durumları takıntı ve saplantı yapmış olabilirsiniz sevgili aslanlar. Ve bunlar sizi çok zorluyor olabilir. Belki hayatınızla ilgili bir düzen takıntınız olabilir. Her şey tam olsun, her şey tamam olsun, herkesin her istediği yapılsın, onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım, ona da yeteyim, buna da yeteyim. Çabaları içindeyseniz eğer, kendinizden çok veriyor bir moddaysanız ya da belli saplantılar nedeniyle hayatın tadını çıkartamıyorsanız, üzerinizdeki yük çok arttıysa, hayat artık size eskisi kadar anlamlı gelmiyorsa, verdiklerinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyorsanız, dolayısıyla vereceğiniz kararla bu takıntılardan kurtulacak ve yenilenip bambaşka bir siz olacak ve böylece ruhunuzu, kalbinizi, zihninizi özgürleştireceksiniz. Öyle görünüyor. Şimdi Oracle kartlarımızdan da hemen bir tane alalım. Gerçek aşk. Gerçek aşk kartı reel anlamda bir aşktan bahsedebildiği gibi, yani eğer bu ikileminiz onun duyguları gerçek mi, benim duygularım gerçek mi, bu iş nereye gider, bu bir gerçek aşk mı, bize bir gelecek sunar mı gibi gibi çeşitleniyorsa eğer, yani reel anlamda bir aşktan bahsediyorsa ve negatif enerjiler onun etrafında yoğunlaştıysa, sonuç zaten bir özgürleşme, bir yenilenme. Ya ilişki boyut değiştirecek ya siz artık bu düşüncelerden kurtulup yeni bir siz haline döneceksiniz.
Bu yenilenme sonrasında gerçek aşkın aslında kendinize duyduğunuz öz sevginiz, öz benliğinize duyduğunuz aşk olduğunun farkına varacaksınız. Yani ilk sevmeniz gereken şey sizsiniz. Öz sevginin değerini, öz saygının değerini ve kendine bakmanın o anaç tavırları, Kupa Kraliçesi'nin o anaç, koruyucu, kollayıcı, tatmin edici, besleyici, büyütücü tavrını önce kendinize göstermeniz gerektiğini, adeta bir çocuk gibi, adeta bir bebek gibi kendinizi şifalandırmanız, beslemeniz gerektiğinin farkına varacak olabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve belki bu hafta hayatınızın gerçek aşkı nedir? Kendiniz misiniz? Aileniz mi? İşiniz mi? Sevdiceğiniz mi? Belki bunun farkına varacak, bunun ayırdını yapacak olabilirsiniz. Peki size bu aslan yeni ayı ne gibi hediyeler getiriyor? Melek kartları ile birlikte gönderiyor daha doğrusu. Bu hafta güzel bir hafta herhalde. Çünkü siz 5. burçsunuz ve bu kılık değiştirmiş iyilik 3. kere çıkıyor burçlara. <clears throat> Okumak istiyorum. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Ne dedik biraz önce? Sorunlardan bunalmış, gece uykusuzlukları, gece pişmanlıkları, iç çatışmalar, keşkeler yaşıyor olabilirsin. Sorunlara gark olmuş, ah keşke bir seçenek çıksa, bir çözüm çıksa, birileri gelse yardım etse de bir karara varsam diyor olabilirsin. Sevgili aslan arkadaşım. Meleklerin de diyor ki sana, bu yeni ay ile birlikte duanın karşılığı olan sorun çözümünü sana hediye olarak getiriyoruz. Problemin aslında problem değil. Çünkü onun çözümü bizde. Senin dualarının karşılığı bizde. O sorun çözülecek. Sen hiç endişe etme. Ve sen aklında soru işareti kalan bazı şeyler varsa eğer neyin neden olduğunu anlayacaksın. Demek böyle bir farkındalık hediyesiyle geliyor size bu yeni ay. Yeni ay her ne şekilde geliyorsa size güzellikler, hayırlar, uğurlar getirsin. Size ve bütüne hayırlar getirsin, güzellikler getirsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.